Evet değerli hentbol severler, son dakika gelişmesiyle sizlerle birlikteyiz. Üsküdar Belediyesi Spor Kulübü'nün baş antrenörü İsmail Güney oldu. İsmail Hocam hayırlısı olsun.
Teşekkür ediyorum Fırat kardeşim, sağ olasınız.
Sayın Hocam, son dakika gelişmesi çok sıcağı sıcağına duygularınızı bizimle paylaşır mısınız?
Öncelikli olarak bu görevi veren yönetim kurulumuza teşekkür ediyorum. Bu görevi bana uygun gördükleri için. Üsküdar Belediyesi'ne çok yabancı olduğum bir kulüp değil. Zaten daha önce de birkaç kez daha orada görev almışlığım vardır ve yapıyı biliyorum. Bundan sonraki süreçte var olanın üzerine daha biraz daha takviye yaparak bu kulübü daha güzel yerlerde, daha iyi şekilde yönetim kurulumuzun ve kulübümüzün politikaları doğrultusunda yaşamasını sağlamaktır ve hizmet etmektir. Aynı zamanda hentbole de hizmet etmektir. Bir dönemdir hentbolün dışında gibi kaldığım görülmüştür ama öyle görülmüştür ama içi dışında olduğum hiç olmadı zaten. Hep içindeydik zaten bu yapının. Nihayetinde şimdi sahalarda olacağız. Bu böyle olması da beni mutlu etti ayrıca. Çok istediğim, arzu ettiğim bir şeydi. Umuyorum ki başarılı oluruz. Allah bizi muvaffak eder. Başarılı olmamızı yol açar. Biz de bu görevimizi hakkıyla yerine getiririz.
Çok teşekkür ederim hocam. Sıcağı sıcağına açıklamalarda bulunduğunuz için. Bundan sonraki süreçte tekrar sizinle görüşeceğiz diyorum. Hoşça kalın.
Ben teşekkür ediyorum Fırat'cığım. İyi yayınlar diliyorum. Sana da başarılar diliyorum. Sağ olasınız.